Güzel bir pazar sabahından hepinize merhabalar. Bugün Bodrum Bitez'deyiz. Yanımızda kıymetli bir konuğumuz var. Akın Üstündağ. Hoş geldiniz pazar sohbetimize.
Hoş bulduk, iyi pazarlar.
İyi pazarlar. Çiçek Bozoğlu ile Siyasetin Gündemi'nin konuğu Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Aday Adayı Sayın Akın Üstündağ. Siz Bodrum'un, Muğla'nın tanıdığı önemli bir isimsiniz. Çok da kıymetli hizmetlerde bulundunuz. Bizler sizi yakından tanıyoruz ama minik hafif bir özgeçmiş, küçük, avukatsınız, çocuklarınız var. <laughs> Bir sizin ağzınızdan duyalım, dinleyelim istiyorum bunları.
Ee, ben Milas'ta doğdum bin dokuz yüz altmış sekiz yılında. Ee, İlkokulu ve ortaokulu Milas'ta okuduktan sonra e, Aydın Mimar Sinan Teknik Lisesi mezunuyum. Ee, ondan sonra da Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirerek serbest avukatlık yapmaktayım halen daha Milas'ta. Tabii siyasi olarak e, geniş bir çalışma alanına sahip olduk zaman içerisinde.
Çok genç yaşta Cumhuriyet Halk Partisi ile tanıştınız.
Gençlik kollarından e, itibaren yönetim kurulu üyelikleri, iki defa ilçe başkanlığı yaptım Milas'ta. E, Milas Belediye Meclis üyeliği yaptım. Muğla İl Genel Meclisi'nde tarihte ilk defa iktidar olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında İl Genel Meclisi olarak e, grup başkan vekili olarak görev yaptık. Ve akabinde de e, Muğla Milletvekili olarak da görev aldık. Tabii bu arada çeşitli e, sivil toplum örgütlerinde de yöneticilik yapmışlığımız var. Çevre dernekleri, Atatürkçü Düşünce Derneği, spor kulüpleri, böyle geniş bir çalışma alanında halkla toplumsal mücadelede de hep beraber.
Peki. otuz bir Mart'ta da Muğla Büyükşehir Belediyesi Başkan adayı adayı olarak isminizi gördük.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Evet. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Ciddi bir işe talip oldunuz.
Evet.
Ee, Muğla gibi hem fiziki coğrafyası çok geniş hem de insan e, karması oldukça farklı ve entelektüel seviyesi son derece yüksek bir ile başkan aday adayısınız. Sizin gibi e, yaklaşık on tane de sizinle beraber aday adayısınız.
Evet. On adayız. Evet.
Önce milletvekilliği döneminize küçük bir geçiş yapacağım. Milletvekilliği döneminiz iki bin on beş iki bin on sekiz yılıydı.
Evet.
Muğla'yı en çok o zaman mı tanıdınız? Çünkü aday olduğunuz, aday aday olduğunuz yer çok kıymetli. Bizler için, içinde yaşayanlar için çok kıymetli.
Evet.
Ama aday aday olanlar için de ayrı bir öneme sahip. Muğla'yı ilk ne zaman tanımaya başladınız?
Şimdi tabii ben e, her ne kadar milletvekilliği yapmış olsam da aslında yerel yönetimlerden geliyorum. E, yerel yönetim işleyişini uygulamada özellikle öğrendik. Ve yasalarda da kanunlar, yönetmelikler e, bunları e, uygulayarak e, bir projenin e, hazırlanma safhasından E, parasının hazırlanması, yatırım programının konulması, bütçesinin ayarlanması, bunların hepsinin e, bir devlet e, aynı zamanda yönetimi gibi belediyenin nasıl bir kamu kurumu olarak yönetileceğini orada öğrendik. Bu Milas Belediye Meclis Üyeliğinden başlayarak tabii e, çok geniş bir coğrafya olan Muğla'da İl Genel Meclis dönemimizde özellikle Muğla'yı daha çok tanıdık.
Vekillikten önce İl Genel Meclisi döneminde hizmet verirken.
Tabii ki yani e, o zamanki e, Mülga İl Genel Meclisi Özel İdaresi dediğimiz yapı e, şu andaki Büyükşehir Belediyesi'nin e, bir e, hemen hemen aynı ölçekte bir yapıya sahip.
Prototipiydi aslında.
Biraz daha farklılıklar var ama genel olarak aynı diyebiliriz. E, ortaklaşan projeleri yapan, e, aslında Muğla gibi geniş bir coğrafyada ama uzun bir e, coğrafya. Genişlik ayrı bir şey. Bir de uzun olması, kıyı uzunluğu yaklaşık bin yüz kilometre olan bir Muğla'da hizmet çeşitliliği de farklılaşıyor.
Kıyı uzunluğu kıymet.
Yani ilçeler arasındaki dengeler, sosyolojik özellikler, e, insan yapısı, coğrafi yapı, bunların hepsi ayrı bir yapı. Bunu bir bütün olarak İl Özel İdaresi'nden itibaren hizmet yapmak e, bence çok büyük bir tecrübe oldu benim için ve bunu da e, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı eğer bize kısmet olursa bu tecrübelerimizi e, burada uygulamak istiyoruz tekrar.
Peki böyle bir konuma, büyükşehire başkan aday adayı olurken geçmişinde bu tarz bir yapı olanlar mı tercih edilmeli? Çünkü orada farklı meslek dallarından aday adayları var. Kaldı ki mevcut başkanımız yirmi beş yıl başkanlık yapmış olan da bir hekim.
Evet.
Bir hekim.
Evet.
Sizi bir sıfır öne geçiren şey bu edindiğiniz tecrübeler mi?
Şimdi tabii ki meslek, e, belediye başkanının mesleği tabii ki önemlidir.
Kendinize göre.
Onun nasıl bir uygulama yapacağıyla ilgili bazı e, veriler sunabilir. E, bunun ötesinde e, coğrafyayı tanımak, ihtiyaçları, halkın müşterek ihtiyaçlarını tanımak e, bence son derece önemli. Eğer Muğla'yı rantın en yüksek olduğu, bütün dünyanın gözünün e, Muğla'da olduğu bir ortamda Muğla'yı koruyarak geliştirmenin yollarını hep beraber aramamız gerekiyor. Yani bu doğal güzelliklerimizi, denizimizi, havamızı, e, arkeolojik değerlerimizi, kültürel değerlerimizi bunları koruyarak geleceğe aktarmak, aynı zamanda da bir gelişim kaydettirmek gerekiyor. Bunun için de son derece ciddi bir planlama ve bir öngörü gerekiyor. Daha doğrusu Muğla'ya bir vizyon oluşturmak, Muğla'ya bir kent kimliği, aynı zamanda da bir hemşerilik bilincini oluşturmamız gerekiyor. Bunu yapabilir olmak, bunu yapabilecek konumda olmak meslekle de birleştiği zaman tabii avukat olarak belediye kanunlarını, beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu, beş bin on sekiz sayılı Mali Kontrol Kanunu gibi kanunların e, neler içerdiğini de bilmek, hata yapmadan ilerlemek ve Muğla'yı e, sorunsuz bir şekilde yönetmeyi aynı zamanda mesleğimizle birleştirdiğimiz zaman daha bence faydalı olabilir.
Peki yirmi beş yıldır Muğla'yı yöneten sizin partiniz.
Evet.
Bu vizyon ve birliktelik, bu korunma sağlanmadı mı? Şöyle bir dönüp e, merceği tuttuğunuzda, büyüteci tuttuğunuzda e, sonuçta siz de o partinin bünyesinde hizmet verdiniz.
Evet.
Çeşitli safhalarda siz de bahsettiniz. Ben merceği çevirdim Muğla'nın üzerine. yirmi beş yıldır Cumhuriyet Halk Partisi olarak bakarsam, <laughs> dışarıdan bir göz olarak sahillerim korundu mu? Muğla korundu mu? Ve bu hemşehrilik duygusu var mı? En uçtan, kuzeyden güneye, doğudan batıya o birliktelik yok mu?
Evet.
Var da az mı? Siz nasıl görüyorsunuz?
Çiçek Hanım, tabii e, Muğla daha önce e, farklı farklı belediyelerin olduğu ama aynı zamanda da e, öyle belde belediyelerimiz vardı ki, yani mesela bir Turgut Reis Belediyesi, bir İçmeler Belediyesi, bir Dalyan, Akyaka, yani bu tür devasa belediyelerimizin hemen hemen hepsi kalktı. Sadece ilçe belediyeleri kaldı. Dolayısıyla Büyükşehir Belediye mevzuatının Muğla'ya uyarlanması gerçekten zor oldu. Ve biz buna her zaman karşıda çıktık. Muğla gibi bir coğrafya, uzun bir coğrafyada tek bir elden Muğla Büyük Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra gerçekten zordu. E, tabii ki e, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında e, bu geçiş sürecini belediyenin yapılanması, sıfır bir belediyenin belli bir yapıya kavuşması, işlerlik kazanması, stratejik planlarından, uygulamalarından, bütçesinden oturması belli bir zaman alacaktı ve aldı da. Dolayısıyla şimdi yapılması gereken şey bu yapıyı daha yerele indirgerek, halkla buluşturarak, bürokratik yapıyı e, halka açarak, bürokratik e, siyaset yerine halk siyaseti yaparak, halkın isteklerini katılımcı bir belediye anlayışıyla yapabilirsek, halkı hem belediyenin yapılanmasına, karar organizmasına, aynı zamanda da uygulamasına katabilirsek, bence hem kent bilincinin oluşması, kentlik bilincinin oluşması, hemşerilik bilincinin oluşması, aynı zamanda da bir Muğlalılık bilincinin oluşturarak koruma anlamında da beraber hareket edebilme güdümünü sağlayabiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi biz Bodrumlular büyükşehir meselesinden sonra çok büyük yaralar aldık. Hizmetler alamadık. O yaraların en barizlerinden biri. E, hizmet alımı esnasındaki son bir buçuk iki yıldır su, yol, altyapı bizlerin en büyük derdi oldu. Tamam, yatırımlar büyük oldu belki ama bu uyumsuzluk ya da e, iletişimin sağlıklı olamaması diyelim, uyumsuzluk kişiye göre değişkendir deyip kenara bırakalım. Akın Üstündağ, biz Bodrumlar olarak Bodrum üzerinden soruyoruz. Her ilçeye, her mahalleye, koca Muğla'da doğru bir stratejiyle, doğru zamanda gerekli hizmetin verilmesini sağlayabilecek bir e, kadroya sahip olacak mı? Sadece sizinle bitmiyor çünkü evet siz olacağım diyeceksiniz de bu kadro biz size, herkes size ulaşamayacak.
Evet. Evet.
Herkes Büyükşehir Belediyesi'ne de başkanına da ulaşmamalı. Ulaşmak ulaşılabilir olmalısınız. Ama ben size gelmeden de işimi ilgili memur, müdür, birim amiri kimse onunla çözebilmeliyim. Sizde bu kadro, bu ekipman, bu hizmet anlayışı, bu sistem hazır mı? Sizi niye seçelim?
Çiçek Hanım, ben uzun süredir Muğla Büyükşehir adaylığına hazırlanıyorum. Uygulamadaki doğru şeyleri, aksaklıkları, yönetim tarzını ve sorun çözme anlayışını gözlemliyorum. Her gittiğim ilçede ben devamlı alandayım. Yani on üç ilçede gitmediğim yer yoktur. Köy köy her tarafı bilirim. Buradaki yapılması gereken hizmetlerin yerelleşmesidir. Yani tek bir elden yönetim anlayışı, bütün yetkileri tek bir elde toplayarak ki biz buna karşıyız ama bizim kucağımızdaki böyle bir yapıyı biz yetkiyi paylaşarak ilçelerle hem yetki hem sorumluluğu paylaşarak daha siyaseti yerelleştirmeyi düşünüyorum.
Bunu nasıl yapacaksınız?
Yani buradaki buradaki sorunların hepsinin büyükşehirde çözülmesi e, mümkün değil. Burada Bodrum Belediyesi, Bodrum e, inisiyatifleri, sivil toplum örgütleri, odalar bunlarla bir birliktelik sağlayarak gerektiğinde bazı ilçelerde ortaklaşan projeler e, şeklinde de bu gerçekleşebilir. Yani biz bu yetkiyi sadece biz kullanırız, ha sadece biz çözeriz demeyeceğiz. Biz Bodrum yerel e, unsurlarıyla beraber, Bodrum halkıyla beraber e, yetkiyi paylaşarak aynı zamanda da sorunları çözme hızına ulaşmayı amaçlıyorum. Yani biz bunu yapabilirsek benim gördüğüm en büyük e, yanlışlıklardan, e, eksikliklerden daha doğrusu bu. Beraber Muğla Büyükşehir'in yetkilerini Bodrum Belediyesi'nin yetkileriyle harmanlayarak belli bir yapıya, belli bir eşgüdüme ve ahenge ulaşmamız gerekiyor. Bunu yapabilirsek e, bu kadrolar hem e, Büyükşehir'de var hem de bizim e, kendi ekibimizde bu planlamayı modern kent yönetimiyle ilgili içine teknoloji de koyacak, içine e, yeni e, metropol anlayışlarını da koyabilecek dünyadaki belediyecilik akımlarını da çok iyi izliyoruz. Özellikle yapay zeka gibi, e, Metaverse, Web üç bu teknolojik imkanları belediyenin bünyesine alarak Büyükşehir Belediyesi'nin kurumsal kapasitesini en üst noktaya çıkarmayı hedefliyorum.
Sözünü aldık. Ne dedi? Yetkileri paylaşacağım dedi.
Evet.
Bütçeyi de paylaşacağım demektir bu.
Tabii ki.
En çok vergiyi, en çok geliri sağlayan bir ilçede yaşayan bireyler olarak vergimizi de bu memlekette, bu topraklarda verdiğimize göre hizmet dağılımında hakkımız olanı istemek bu işin doğalı ve hakkımız.
Hakkıdır. Evet, aynen.
Peki ana projelerden devlet desteği almanız gerekecek ya da işte Avrupa fonlarından bazen e, fayda, katkı almanız gerekecek.
Hı hı.
Bu ayağı çözebileceğinize inanıyor musunuz?
Şimdi tabii ben aslında projelerimi kamuoyuyla paylaşmaya başladım. Aday adaylığı sürecinde bu projeleri paylaşmak bazı arkadaşlar tarafından erken olarak işte bu proje kopya edilebilir, başkaları tarafından da işte kullanılabilir şeklinde. Ben dedim ki arkadaşlara, ya zaten ben onun için bunu sunuyorum. Bunun yapılması gerektiğiyle ilgili bir e, toplumsal kanat oluşsun. Yani Muğla'nın genel ihtiyaçlarıyla ilgili e, kısa dönem, kısa vadede ve uzun vadede hangi eksikliklerin, hangi projelere tamamlanacağını e, halkımızın bilmesi, aynı zamanda her partiden adayın bilmesi, aday adayının bilmesi kadar geniş bir e, bilgi havuzu oluşturmak için daha niçin yani böyle bir şey yapmayalım? Herkes kullanabilsin.
Her bir aday adayının kendine göre kıymetli projeleri var. Kimisi kamusal alanda paylaşıyor, kimisi sadece bizlerle paylaşıyor.
Hı hı.
Dinlediğimizde o muhteşemmiş diyoruz. Bu işin özellikle Ankara'ya soruyorum çünkü siz mecliste de e, görev aldınız. Hani kanun yapıcı noktasında da görev aldınız.
Hı hı.
O yüzden özellikle size Ankara ayağını soruyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi Muğla coğrafyasındaki e, gelir e, azımsanacak bir gelir değil.
Yani bizim bazı projeler hariç genel olarak zaten kendi yağımızla kavrulabilecek gelirimizi de optimize ederek, arttırarak, maksimal bir noktaya getirerek e, giderlerimizi de doğru bir e, planlamayla stratejik plana uygun bir dengeli bütçe sağlayarak zaten yapabiliriz. Ha nedir? Büyük projeler. E şimdi Bodrum'un su sorununu nasıl çözersin? E ben şimdi diyorum ki baraj yapacağım. E şimdi yerel yöneticimiz baraj yapar mı? Var mı böyle bir şey? Var. Marmaris'teki e, biliyorsunuz e, baraj belediye tarafından yapıldı.
Küçük.
Marmaris Belediyesi tarafından yapıldı. Şimdi Bozburun'a oraya da su hattı yapılıyor. Bozburun'da oradan su gidecek. Aslında Marmaris'e ikinci baraj da yapılması gerekiyor. E şimdi bu yapılamaz mı? Yapılabilir. Bununla ilgili finans sağlanabilir mi? Sağlanabilir. Bakın Avrupa Birliği ile ilgili fonlar e, genel olarak pek bilinmez ve kullanılmaz. Ama Muğla gibi bir coğrafyada e, bu Avrupa Birliği fonlarının kullanabileceği en uygun e, yerleşim alanlarından ve uygun tarzda e, çevreye duyarlı, e, toplumsal yapıya uygun projeler geliştiği zaman zaten buralarda da kaynak sağlanabilir. Ama tabii borçlanmayla ilgili de e, hükümetin de izin vermesi gerekiyor.
Evet, işte onu söylüyorum yani.
Birçok noktada birçok noktada e,
Tam siz proje getirdiniz, Ankara onay vermeyince biz sadece proje bazında mı duymuş olacağız bunu?
e, şimdi tabii e, benim yaptığım projeler daha e, gerçekleşebilir projeler. Bir iki tanesi dışında. İşte ben dedim stat yapacağım. Dediler ki stat nasıl yapacaksın? Yetkin yok. Hayır var. beş bin iki yüz on altı sayılı yasada spor alanları, spor tesisleri yapmak Muğla Büyükşehir'in zaten görevler arasında. Bunda stadyum da yapabilirsin. Ee, her türlü sporla ilgili altyapı yapabilirsin. Tenis kortları yapabilirsin. Basketbol sahaları yapabilirsin. Her türlü sporu, e, kapalı spor salonu yapabilirsin. Yapabilecek ortamları projelendirebilirsin. Burada sadece bütçeyi oluşturmak e, gerekiyor. Muğla gibi yerde bu bütçeyi oluşturmak da son derece kolay olduğunu düşünüyorum. E, bana bana dediler yani stat belediyenin işi mi?
Hukukçu olunca evet.
Stat senin yetkinde değil. E, Kayseri Büyükşehir Belediyesi stadını kim yaptı?
Belediye.
Kayseri adı üstünde Büyükşehir yaptı. E, e, orada bir kaynak oluşturuldu. Hatta kaynağı sağlayan bir e, vatandaşın ismini verdiler stada. Yani bu yapılabilir. Biz e, yapılamayacak, yetkimizde olmayan, e, yasada olmayan hiçbir projeyi halkımızın önüne yapacağız diye sunmayız. O planlama aşamasındaki yer tespiti, e, kamulaştırma, Mülkle ilgili sorunlar. Bunlar çözüldükten sonra yatırım programını alırız. Bütçemizi ona göre hazırlarız ve kaynağı da yaratırız. Bu projeler her ne kadar büyük projede gözükse de Muğla gibi coğrafyada bence olması gereken, gereken projeler. Bunlar hayal değil. İşte ben dedim ki Muğla'ya hafif e, raylı sistem gelmesi gerekiyor. Evet, gelmesi gerekiyor. Bu nasıl planlanacak? Bunun güzergahı, refüjü mü kullanacağız, orta refüjü mü kullanacağız, kenar kamulaştırma yapacağız. Bunların fizibiliteleri yapıldıktan sonra bunların hangi bölgelerden başlayarak yapılması gerektiğini planlayarak bunları yapacağız. Muğla merkezden başlayarak.
Peki projelerinizi hiç tek tek geçmeyeyim çünkü zamanınız da kısıtlı. Sizin de gideceğinizi biliyorum.
Evet.
Devamlı izlemek istiyorsanız, dinlemek istiyorsanız sosyal medya hesaplarından ara ara paylaşıyor Sayın Akın Üstündağ. Biz de elimizden geldiğince hem kendisiyle sohbet ederken hem de yayınladığı açıklamalardan takip ediyoruz. E, koruyacağım dediniz Muğla'yı. Şimdi bugün e, Kızılağaç'ta bir eylem var.
Hı hı.
Limak'ın Gerenkuyu tarafında e, artık kırk dokuz yılında kiraladığı bir alanla ilgili sivil toplum kuruluşları, dernekler orada bir eylemde bulunacaklar. Siz koca Muğla'yı nasıl koruyacaksınız? Bu talan dediğiniz zihniyette. Çünkü çok ciddi güçler söz konusu.
Evet.
Mekanizma bambaşka işliyor. Ve bir sabah uyandığınızda yanınızdaki hazine arazisinin ya da orman arazisinin bambaşka bir amaçla kiralandığını ya da ihaleye çıktığını duyabiliyoruz. Siz buna engel olabilecek misiniz? Bunu nasıl durduracaksınız? Muğla'yı nasıl koruyacaksınız? Bodrum'un kıyılarını, Bodrum'un yapısını, çünkü Bodrum'da Muğla demek. Nasıl korumayı öngörüyorsunuz?
Çiçek Hanım, bu soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bu Muğla'nın kanayan bir yarası. Ee, bu coğrafyayı e, rant alanı olarak gören bir anlayış var. Ben bu anlayışla e, uzun zamandan beri mücadele ediyorum. İl Genel Meclisi'nde grup başkan vekili olduğum dönemde Sayın Zeki Köylü'nün e, meclis başkanı olduğu dönemde Kissebükü ile ilgili çok büyük bir mücadele verdik. Kissebükü'nün hem arkeolojik hem doğal sit alanlarına yapılmak istenen o imar değişikliklerine karşı müthiş bir direnç gösterdik. Arkadaşlarımızla beraber bunu e, engelledik. Ama bizden sonra maalesef bu mücadele yapılamadı. Ve şimdi tabii e, Muğla'nın birçok bölgesinde bu mücadeleleri verdik. E, milletvekili olduğum dönemde de Okluk Koyun'dan başlayarak Güvercinlik'teki orman alanı yapılan otellerden tutun da Yalıkavak'taki e, R E S'lere kadar, Bodrum Kalesi'ndeki o çarpık restorasyon e, projelerine kadar çok ciddi mücadele verdik ve e, bunların bir kısmında başarılı olabildik ama bir kısmında da başarılı olamadık. E, güvercinlikte olan alan maalesef Anayasa Mahkemesi götürmesine rağmen yasa Anayasa Mahkemesi iptal etmediği için oradaki mücadelemiz yarım kaldı. Akbelen'de bir mücadele var. Akbelen'deki mücadelede maalesef şu anda Akbelen ormanlar tamamen kayboldu. Evet. Artık şu anda harfiyata başlamış durumdalar. Biz göreve geldiğimizde Muğla'nın herhangi bir noktasında bir e, saldırı olduğu zaman, çevre saldırısı olduğu zaman hangi anlamda olursa olsun Muğla Büyükşehir Belediyesi bu organizasyonun en önünde olacak. Ve toplumsal örgütlenmeyi ve toplumsal mücadele, mücadeleyi Büyükşehir Belediyesi'nin bütün imkanları kullanarak, bütün imkanları kullanarak korkusuzca e, ve amansızca bir mücadeleyi beraber yapacağız. Eğer biz Akbelen'de bunu yapabilseydik Akbelen şu anda kurtarılmış olurdu. Yiyarsın Büyükşehir Belediyesi'nin makinalarını, ne TOM'a girebilir ne bir şey olabilir. Su kazarsın orada, su geçireceğim diye hiçbir şey giremez. Bunun çok yöntemleri vardır. Fiili mücadele, fiziki mücadele, hukuksal mücadele, ÇED raporlarıyla ilgili mücadele, yatırım programlarıyla ilgili mücadele. Bunların hepsinde Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin etkin bir mücadelesini göreceksiniz.
Çok ciddi iddiaları var. Her cümlesinin altında mevcut dönemi sorgulayan, yargılayan pek çok soru var. Ama zamanımız yok.
Evet.
<laughs> Peki, öncelikle çıktığınız yolda kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz. Umuyoruz ki hem Bodrum için hem Muğla Büyükşehir Belediyesi için seçilecek olan başkan adayı bu memlekete hakkıyla hizmet edebilsin.
Teşekkür ederim.
Bu gerçekten hakkıyla hizmet edebilecek birinin aday gösterilmesi umuduyla son sözlerinizi alalım. Sonrasında sizin gidecek bir yolunuz var, programınız var.
Evet.
Biz de Bodrum Gündem takipçilerine hoşça kal diyelim.
E, bu güzel Muğla'mızı, bu özel Muğla'mızı hep beraber e, gönlümüzce yaşayalım, güzelliklerini koruyalım ve yaşam kalitemizi hep beraber yükseltelim ve Muğla'yı geleceğe hep beraber taşıyalım diyorum.
Peki, çok teşekkürler. Bizim konuşacaklarımız tabii ki bu kadar değil. Bu kadar olması mümkün değil. Çünkü mevzu ağır, hedef büyük, sorumluluk son derece geniş bir alanı kapsıyor. Başka bir röportaj sözümüz olsun.
Hay hay, tabii ki. Çok memnun olurum.
Daha geniş bir zamanda geldiğinizde.
Çok mutlu olurum.
Bu güzel pazar gününü bize ayırdığınız ve dinlediğiniz için size teşekkür ediyoruz. İstediğimiz Bodrum'a hayırlı olan, Muğla'ya hayırlı olan, gerçekten hizmet verebilecek olan bir adayı birlikte programa konuk etmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.